Merhaba, hoş geldiniz.
Teknofest'te de on üç kategoride ilk aşamayı geçtik.
İlaç tarifi İnşallah başarılı olursunuz. Evet. E, otomatik olarak ilaç sistemi yaşlılar ve e, özel ilaç kullanması gereken kişiler için hazırladık. Bir tane de cep telefonu uygulaması hazırladık bunun için. İlk defa giriyorsak bize bir kurulum ekranı veriyor. Kurulum ekranında tek yapmamız gereken şey e, cihazın üstündeki barkodu okutmak. Okuttuktan sonra kendisi bağlantısını otomatik olarak sağlıyor. E, kendi içinde de ilaç saatlerimizi görüntüleyebiliyoruz. İleride alacağımız ilaçların saatlerini. Rapor tarihlerimizi görüntüleyebiliyoruz ve bir tane de ilaç eklememiz bulunuyor. Şu anda projeyi Sağlık Bakanlığı'yla uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz. Bunu yaptıktan sonra e, ilacın üstündeki e, barkodu okutup e, içine koymamız yeterli olacak. Zaten içindeki çarklı sistemle hangi ilacı hangi saatte almamız gerekiyorsa ona göre ayrıştırıyor. Ama ben burada gösterebilmek için e, manuel hale getirmeye çalışıyorum tekrar. Mesela şuradan sarı isimli bir ilaç ekliyorum diyelim. Adını sarı koydum. Bugün bir dakika sonrası olarak ayarladım. Kaydettiğimde bana boş bir hazne veriyor. Bir tane de yeşil isimli ilaç ekleyeyim. Yeşil. Bunu da beş geçeye kaydediyorum. Kaydettikten sonra bana tekrar e, boş bir hazne verecek. Ve oradaki boş hazneye ilacımı koymamı istiyor. E, biz bunları koyduktan sonra mesela e, cihazımızda otuz üç tane bölme var. Yani bir kullanımda e, bir aya kadar kendini idame ettirebiliyor. E, bozulma riski